Ulan ne yaptınız birbirinizi burada be? Ulan canım çekiyor. İşte girelim mi beyler bir buraya? Burada bu kadar ölü varsa burada ne vardır kim bilir. Bir bakalım mı içeri? He? Bir inceden akalım buraya be. Bir inceden buraya bir girelim mi? Ne diyorsunuz? Burada bir olay kesin olması lazım. Eyvah. O, o, o. Zbam bam otuz yediyi çok sağ ol. Beyler ben boku yedim. Ee, ne yapacağım bilmiyorum. Interrupt. Be, biz Allah bunu interrupt'ını. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Fatma Gül'ün suçu ne? Fatma Gül'ün suç.
Really simple, popping pussy just like pimples. Where my clan to lean back, pop a living like Gunna Gunna.
Şu çok bozdu.
I'm gone like Hunter Hunter. And I stand these cause my one.
Fight'ı başlattık ha. Ya gördünüz mü? Kıvılcım olduk kıvılcım.
Niggas hate me like Chris Rock.
<laughs>
Niggas know
Ulan şerefsiz drone niyan. Şşt alo. Ulan ne yapabilirim be? Ne yapabilirim be?
put you in the trance. All I need is more.
Buna ne yapabilirim abi? Bak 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 damage'lara bak. Size okuyorum şu an. What happened to me'yi okuyorum size. yüz elliler, yetmişler, seksenler, yüz doksan birler. Kaldı ki Mage'e Earthshock attım. Bir de onu resistledik. Mage'e de bir tane Windfury vurdum bak. Gittim Mage'e bir tane Windfury vurdum ben. Görüyor musun bak Mage'e? Mage'e ben bir tane vurdum, yarı can kaldı. Bir de Earthshock'ı vursaydık belki Mage ölecekti abi. Düşünsene Earthshock'ım kripliyor. Bir oturtuyorum Windfury'yi, gidiyor Mage. Uykuda. Guild'e ne zaman geldin? Selamlar bu arada. Abi Guild'e ben geleli... <laughs> <laughs> Çok düşündüm kanka o yüzden. Guild'e üç. üç gün oldu abi. Çünkü leveling'de kaçıncı günümüz? Bak şuradan söyleyeyim. Bugün altıncı günümüz bu leveling'de. Bir level'dan başladık. Yani Guild'e ben geleli yaklaşık üç gün falan oldu. Aynen üç gün falan. Yani maksimum dört gün oldu. Zbam bam bam nick. Tamam kankam. Ya zaten guild'deysen zaten ekleşiriz. Bizimkiler fight'ı almış gibi duruyor bu arada, buradaki fight'ı. Buradaki çıkan e, kıyameti bizimkiler winlemiş beyler. Bak görüyor musunuz? Benim vurduğum mage'i bak adamlar uykuya göndermiş. Yatağına yatırmış. Görüyor musun? Bak üzerine yorganını çekmişler adamın. Ha, şimdi mage efendi sen burada respa, rezleneceksin kanka. Anladım. Sen burada rezleneceksin değil mi? Hadi bakalım. Mage'e karşı keşke grounding totemim olsaydı burada. Mage'e grounding totemim yokken tır tır tırsıyorum böyle. O ne? Az önce fight'taydık seninle. Gel bakalım aslanım. Yok öyle yok. Ee, Frost Shock. Ee, o ne? Yardım vakti. Yardım vakti. Yardım vakti. Flame Shock.
Sen nereye kaçıyorsun kanka? Sen nereye kaçıyorsun? Söyle bakayım bana. Gel bakayım Hasan. Gel bakayım, bırak o elindeki sigarayı. At o elindeki sigarayı bakayım koçum. At at. Kaç yaşındasın lan sen sigara içiyorsun? Küçücük çocuksun be. Ulan küçücük çocuksun sen, neyine sigara içiyorsun daha? Şuna bak. Kaç yaşında bu, on iki yaşında falan bu tipe bak. Bir de sigara içiyor şerefsiz seni. Büyüklerin yanında sigara içilir mi? Büyüklerin yanında bacak bacak üstüne atılır mı? He? Bir dur abi. Ne oldu beyler? Az önce üç versus bir çok eğleniyordunuz. He? Aşk olanınca bir canınız sıkıldı. Bir keyfiniz kaçtı aşk olanınca. Ne oldu abi? He? Alo? Ne oldu? Canınız sıkın. Nerede? Mage doğmuş. Ekrana bakmıyordum. Mage nerede doğdu? Gördünüz mü? Abi Mage nerede doğdu biliyor musun? Mage bence şuraya yapışarak doğdu bence. Oğlum Mage nereye gitti? Mage. Alo Mage. Direkt tepede mi doğdu acaba? Ben eşek eşek sağa sola şaka yapıyordum. Ya Mage'i kaçırmak hiç istemiyordum burada ya. O ne? Ha yetiymiş. Mage zannettim. Her şeye o ne deyip girişmem tekme tokat. E, Officer'lardan birinin iki hemen geliyor kardeşim. Eee... Officer'lardan birinin yeki, ye, ye, ismi gelmiyor şu an, biliyor musun? Yetkili officer mıdır abi? Yetkili demek officer mıdır abi? Ya bu yetkili dediğimiz arkadaşlar invite atabiliyor mu şu anda? Geliyor. Geliyor abi. Stone Skin Totem. Önce bunu harcamamız lazım. E, dodge bastığı için arama mesafe koyuyorum. Flame Shock atacağım. Şimdi bunu kombata sokacağız. Gel bakayım bebeğim. Frost Shock. Lightning Shield. Earthbind Totem. Eşek gibi kayıtlanıyorsun böyle. Moronlar. <laughs> Lan siz eziksiniz lan. Lan siz ne oldu? Kanka at o elindeki sigarayı demedim ben sana. Şuna bak, bıçağa bak. Eldeki bıçağa bak ya. Şu tutuşa bak ya. Yazık ya. Gerçekten yazık. Size acıyorum ben ya. Size ben acıyorum ya.